Yunan kanı. Mide kanaması geçiren babam, Yunanlı 4 askerin verdiği kan sayesinde sebepler dairesinde şifa buldu. Rabbim sebeplerle iş görüyordu. Sonuçta bir nedenle babama Müslüman kanı değil, Yunanlı kanı verilmişti. Bizimkiler tarafından hoş karşılanmayan bir durumdu bu. Acaba bu yüzden babamın kanı bozulmuş muydu? Bu durumun Müslümanlığına bir zararı olmuş muydu? Müftü caizdir fetvası verse de toplumun ön yargıları ağır basıyordu. Babama bu yüzden tavır koyanlar, Yunan dostu, sempatizanı diyenler oldu. Netice olarak sağlığına kavuşmuştu ama çevremizdeki insanlar bunun Yunan kanıyla gerçekleşmiş olmasından mutlu değildi. Tabii bu kanları bulan ben olduğum için kimse doğrudan gelip yüzüme karşı bir şey demese de huzursuzdum. Babama Müslüman kanı bulmayı başaramamıştım sonuçta. Hadi toparlanın dedi babam. 10 günlüğüne Demirci'ye, köyümüze gidiyoruz. Biraz tatil yapıp dinlenmek hepimize iyi gelir. İnanamadık duyduklarımıza. Şaka mıydı bu? Hayır, değildi. Babam ciddiydi. Şaşırmamızın nedeni babamın hayatında tatil ya da dinlenme mefhumlarının olmamasıydı. Ağzından ilk defa tatil sözünü duymuştuk. Olacak şey değildi. Açıktan söyleyemesek de hepimiz bu durumun babama verilen Yunanlı kanlarının tesiri olduğunu düşünüyorduk. Zira Yunanlıların hayatı hep tatildi. Yarım gün çalışır, öğlen uykularını ihmal etmez, sonra da gece yarılarına kadar lokanta ve tavernalarda eğlenirlerdi. Bu 10 günlük tatili her ne kadar anne babamızın köyünde geçirecek olsak da çok mutlu olmuştuk. Hemen hazırlıklara giriştik. Ben kendime raketler bile aldım. Ayrıca köyümüz yasak askeri bölge sayıldığından emniyet ve askeriyeden tüm